Birçok dizi ve sinema filminde başrol ve konuk oyuncu olarak yer alan İngiltereli aktör Jim Sturgess, müzik ve iletişim üzerine eğitim alır. Ünlü aktörün başarılı oyunculuğunun yanı sıra müzisyen bir kimliği de vardır. Ünlü Julie Taymor müzikali Across the Universe'de başrolde izleyici karşısına çıkan Jim Sturgess'ın ünü İngiltere dışına çıkar. Bu başarı oyuncuya yeni kapılar açar. 2008'de uyarlama bir film olan Boleyn Kızı'nda pek çok popüler isimle kamera karşısına geçer. Aynı yıl gerilim türündeki 21 adlı filmde başrolde oynar. Özgürlük Yolu ve Bir Gün ünlü oyuncunun başrolde yer aldığı diğer filmler arasındadır. Başarılı aktörün katkıda bulunduğu son yapımlar arasında Bay Heineken'i Kaçırmak ve London Fields filmleri yer alır.